İyi günler teyze. Sultanbeyli Kaymakamlığı'ndan geliyoruz. İçişleri Bakanımızın Süleyman Soylu'nun sizlere selamı var.
Hoş geldiniz, hoş, hoş geldiniz.
Anneler Gününüzü kutluyor.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkürler.
Maşallah teyze. Teyze senin adına e, Cennet Anneleri Ormanı'nda adına bir fidan dikildi. Bu da sertifikası. Sayın Bakanımızın talimatlarıyla buyurun. Anneler Gününüz kutlu olsun tekrardan.
Sağ olun, teşekkürler.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Sağ olun. Çok selam söyle.
İyi günler. Sultanbeyli Kaymakamlığı'ndan geliyoruz teyze.
Anneler gününüz kutlu olsun.
İçişleri Bakanımızın sizlere selamı var. Anneler Gününüzü kutluyor. Kaymakam Bey'imizin de selamı var. İletmek istediğiniz bir şey varsa.
Geldiniz gördünüz ya bu kadar adam. Allah razı olsun hepinizden yavrum.
Teyzeciğim, Sultanbeyli Kaymakamlığı'ndan geliyoruz.
Kardeşler.
Allah razı olsun.
İçişleri Bakanımızın sizlere selamı var. Anneler Gününüzü kutluyor Kaymakam Bey ve İçişleri Bakanımız.
Cumhurbaşkanımız Allah hayırlı ömürler versin. Allah başımızdan geri etmiyor onu.